Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün bu e, kalpli motifin yapım videosuyla karşınızdayım. E, daha önce sarı renk denemiştim. Şimdi de bebe mavisi deneyeceğim. E, ipim bebe mavisi, bir makas ve iki buçuk numara tığa ihtiyacım var. İpiniz kalınsa bu değişebilir. E, kendinize göre seçebilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ben sihirli halkayla değil, normal zincirle başlayacağım orta kısmını yapmaya. Şimdi önce ipimizi bir sabitleyelim ve buraya beş tane zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincire kaydırma yapıyorum arkadaşlar. İlk zincirime kaydırma yapıyorum ve burada küçük bir halka oluşturuyorum. Küçük bir halka oluşturacağız çünkü bunun içerisine çalışacağız şimdi. üç zincir çekiyorum. Tığ üstü alıp buraya bu birincisini üç zincirimi birinci trabzan sayarak dört tane daha yapıyorum. Yani toplamda beş tane trabzanım olacak. Tekli trabzanım. Tekli trabzan neydi arkadaşlar? İki defada çıktığımız trabzana tekli trabzan diyoruz. Şimdi arada üç zincir çekiyorum. iki de çekebilirsiniz. Hatta iki çekelim çünkü beş tane yapınca doldurdu bayağı orayı. Evet, iki zincir çekiyorum arkadaşlar ve yine beş tane tekli trabzan yapıyorum. Birincisinde üç zincir çektiğimiz için onu birinci saymıştık. Ama şimdi böyle bir şey yok. Bunlar bizim tabii ki köşelerimizi oluşturacak daha sonra. Yine iki zincir çekiyorum. İpimi de yürütüyorum arada. Hemen bunu beşe tamamlıyorum. Bu üçüncü köşem. dört ve beş. iki zincir çekiyorum. Yine burada hemen beş tane daha tekli trabzan yapıyorum. üç oldu. dört ve ve beş. Şimdi arada iki zincir çekiyorum ve şurada e, ilk çektiğim üç tane zincirin tepesine kaydırma yapıyorum ve üç zincir çekiyorum. Şimdi arkadaşlar burada e, köşelerimiz oluştu gördüğünüz gibi ilk sıradan itibaren köşeler oluşmuş oluyor. E, burada iki taraftan da birer tane artırma yapacağız. Şimdi bu çektiğim üç zincir benim ilk trabzanım olmuş oldu. Arkadaşlar iki tane üç zincirimizi birinci trabzan saydık. Bir tane daha yanında trabzan yaptık. Yani altta beş tane vardı ya. Üçüncüsünün tepesine beş tane daha aynı yere tekli trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. iki tane yaptık. Sonra aynı yere beş tane yaptık. Şimdi altta kalan dördüncü ve beşincinin üzerine de birer tane tekli trabzan yapıyoruz. Ve birinci bölümümüzü, yani birinci sıranın ilkini bitirmiş oluyoruz. Yine arada iki zincir çekiyorum. Hemen buradaki ilk trabzanın üstüne batıyorum. Burada tekrar ikincimi yapıyorum. İki tane. Sonra üçüncünün üzerine yine gelip buraya beş tane tekli trabzan yapıyorum. dört ve beş. Şimdi hemen yanındakine bir tane daha, onun yanındakine bir tane daha. Bu şekilde burayı yapalım arkadaşlar. Şurada buluşalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Hemen şuradaki zincirimin ilk zincirlerimin üzerine kaydırma yapıyorum. Ve yine üç zincir çekiyorum. Şimdi üçüncü sıradayız arkadaşlar. Burada ilk kısımda sayımız artıyor. dörde çıkıyor. iki, üç, dört. dört tane tekli trabzan yaptım. Şimdi şurada beş tane aynı yere yapmıştık ya arkadaşlar. O beş tanenin iki tanesi bu tarafa, iki tanesi diğer tarafa geliyor. Ortadaki üçüncüye de yine beş tane daha aynı yere tekli trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş. Şimdi devam ediyorum hemen yanındakine dört tane daha ilave etmiş oluyoruz. Yani kalbin şekli büyümüş oluyor arkadaşlar. Şimdi arada yine iki zincir çekiyorum. Bir tane daha şurada göstereyim. Hemen şuradaki ilkine, ilk trabzan üzerine bir trabzan yapıyorum. Yanındakine bir tane daha, onun yanındakine bir tane daha ve dördüncüyü yapıyorum. Şimdi hemen önüme gelen ilk yere beş tane tekli trabzan yapıyorum. Yani bu aynı yere beş tane yaptığımız önceki beşlinin ortancası olmuş oluyor.
Evet, hemen bakıyorum. iki, dört, beş olmuş. Hemen devam ediyorum. Sonrakilerin üzerine birer tane yaparak ilerliyorum. üç, dört, dört tane. dört bu tarafında, dört bu tarafında ve ortada beş tane olacak şekilde ilerliyorum. Şimdi yine arada iki zincir çekiyorum ve bu şekilde burayı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Şurada görüşelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. iki zincir çekiyorum ve hemen buradaki ilk zincirimizin tepesine kaydırma yaptık. Yine üç zincir çekiyorum. Şu kısmı yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Şurayı yapacağız. Dolayısıyla burada iki, dört, altı, yedi tane var. Bu sefer artık daha fazla kalbi büyütmüyor, artırma yapmıyoruz. Hani beş tane aynı yeri trabzan, tekli trabzan yapıyorduk. Şimdi onu yapmayacağız. yedi tane tekli trabzanımızı yapalım. Bu ilk üç zincirimizi birincisi sayıyoruz arkadaşlar. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi burada beş zincir çekiyorum ve aynı yere bir tane daha batıyorum. Ve bundan sonrakileri de yine yediye tamamlayacak şekilde devam ediyorum. Bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi iki zincir çekiyorum. Aynılarını burada yapacağız arkadaşlar. Şuradan yedi tane tekli trabzan yapacağız. yedinciye yaptıktan sonra beş zincir çekip yine yedinciyi yaptığımız yere bir daha batacağız. Sonra yediye tamamlayacağız. Bu şekilde sırayı bitirelim. Burada görüşelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. iki zincir çektim ve ilk zincirimize kaydırma yaptım. Şimdi burada e, kalp şeklini vereceğiz. Toparlama yapacağız arkadaşlar. Yani şu böl şu bölümü yapacağız. Dolayısıyla e, ilkine bu şekilde kaydırma yaptım ama ilkini kullanmayacağım. İkincisinin üzerine de kaydırma yapıp geçiyorum. Şimdi burada yedi tane vardı ya. Birincisi ilkini kullanmıyoruz. Sonuncuyu da kullanmıyoruz. beş taneyi kullanacağız. Hemen burada üç zincir çekiyorum. Tığ üstümü alıyorum. Burada tekli trabzanın ilk kısmını yaptım. Çıkarmıyorum. Bir daha tığ üstü alıyorum. Yine tekli, yani badem şeklini vereceğiz arkadaşlar. Bir araya getiriyoruz tepe noktalarını. Ama çıkarmıyoruz. Bakın kaç oldu? iki, dört. Bir tane daha alıyorum.
Ve bu beş tanesini beş tanesini birden çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tığ üstü alıp burada köşeyi yapacağımız yere geldik. Ve buraya tekli trabzanla bağladım. Yine beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Yine aynı yere bir daha batıyorum. Bakın köşemiz oluşuyor. Yine beş zincir çekiyorum. Şimdi burada biraz önce yaptığımız gibi bakın şu ilkine batmıyorum, ikinciye batıyorum. Çıkardım. İlk çıkarma, yani iki defa da çıkıyoruz ya tekli trabzana. Birinci çıkıştan sonra ikinciyi yapmıyoruz, bekletiyoruz. Tekrar tığ üstü alıyoruz. Çıkardım, beklettim. Bakın hızla iki idi üç oldu. Şimdi dört olacak. Yine çıkardım. Yine bir tane daha alıyorum. dört oldu. Bir tane daha. Yani beşinciyi yapıyorum. Beşini birden, bunların hepsini birden çıkarıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve bu orta kısma batıyorum. Şimdi bakın kalp şekli oluştu. Yani şuradan genişleterek büyüttük kalbi ve şurada son noktayı koyduk. Bir araya getirmiş olduk. Şimdi yine beş zincir çekiyorum. Bir tane daha göstereyim. beş zincir çektim. Burada ilkine değil ikinciye batıyorum. Yine bekletiyorum. Yine batıyorum. iki oldu. üç, dört ve beş. Ve hepsini birden çıkardım. Bir zincir çekiyorum ve bunu zincirimi beşe tamamlayacağım. Çünkü köşeyi oluşturacağız. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buraya geldim, tekli trabzan yaptım. Yine bir beş zincir daha çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Yine beş zincir çekiyorum ve ilkine değil ikinciye batarak kalbin son şeklini vermeye devam ediyorum. Arkadaşlar bu şekilde her birinin üzerini yediden beşe indirilmiş olarak beşini de birden çıkararak şeklimizi oluşturacağız. Bu sırayı burada tamamlayalım ve son sıra için geri dönelim. Evet, sıra sonuna geldik. beş zincirimizi çektik. iki zincir çektiğimiz kısmın içerisine batıyorum. Yine beş zincir çekip bu sırayı tamamlıyorum. Şurada beşini birden beş e, trabzanı topladığımız kısmın tepe noktasına arkadaşlar batıyoruz ve kaydırma yapıyoruz. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. Şimdi burada e, son şeklini vereceğiz arkadaşlar. Şu kenar border'ını geçeceğiz. Bunu e, yapmadan da birleştirme yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Eğer motifleri bir araya bu şekilde getirmek isterseniz. Ama e, bu şekilde tamamlamayı yapalım biz. Şimdi şuradaki boşlukların içerisine arkadaşlar dört tane tekli trabzan yapacağız. bir, iki, üç ve dört. E, hepsinde aynı sayıya dikkat ederseniz sonra birleştirme kısmında sıkıntı olmaz. Çünkü şimdi bunlar e, trabzanlarla son kısım yapıldığı için ya kaydırma yöntemiyle ya da karşılıklı zincirleri şey sık iğne yaparak birleştirilecek. Dolayısıyla sayıları hep aynı yaparsak kutucuklarda birleştirme kısmında sıkıntı yaşamayız. Yoksa diğer türlü sıkıntı olabilir. Şimdi ben dört tane buraya tekli trabzan yaptım. Şimdi sonuncusunu buraya, yani bu şeylerin her bir trabzanın üzerine mutlaka bir e, trabzan daha yapalım. Daha düzgün aralarda e, görüntüsünü daha muntazam gösteriyor. Şimdi buraya köşe yapacağız. Köşelerde üç tane trabzan yapıyorduk. Tekli trabzan. Arada iki zincir, yine üç tane tekli trabzan. Motiflerde genelde biliyorsunuz köşe kısmı genelde böyle oluyor. Çok farklı değil. Şimdi köşemizi oluşturduk. Biraz önce dediğim gibi hemen ne yapıyorum? Şuradakinin üzerine hemen bir tane daha tekli trabzan yaptım. Şimdi yine kutucuğun içerisine ne yapıyorum? dört tane tekli trabzan yapıyorum. üç ve dört. Sonra hemen buradakinin tepesine geliyorum. Buraya da bir tane yapıyorum. Hemen yanındakine yine dört tane tekli trabzan. Yani bütün kutucuklarımıza dörder tane tekli trabzan yapıyoruz. Ama e, normal trabzan, altta trabzan olan kısımların üzerine de ekstradan bir tane daha yapıyoruz. Ki bu onu daha düzgün gösteriyor. Birazdan şunu da yapayım da göstereyim ne demek istediğimi. Daha net göstermiş olacağım. iki, dört, beşincisini hemen şuraya yapalım. Şimdi şunu demek istedik. Eğer şuradaki trabzanı yapmazsak arkadaşlar, şuradaki trabzanları üzerine de batmazsak bu sefer inişli çıkışlı bir görüntüsü olur, güzel durmaz. Bakın şu an düzgün duruyor. Hatta burayı bitirdikten sonra üzerine bir de sık iğne giderseniz daha da muntazam durur. Eğer böyle daha titiz çalışayım istiyorsanız öyle de yapabilirsiniz ama bu da yeterli olacaktır. Ben şimdi şurada köşeye yine geleceğiz. Burayı dörde tamamlayacağım. Şurada tekrar trabzan tekli yapacağım. Sonra içine üç tane tekli trabzan, iki zincir ve üç tekli trabzanla, yani şurada da köşeyi oluşturacağım. Ve bu şekilde ilerleyeceğim. Bitişte görüşelim. Evet arkadaşlar, burayı bitirdik. Hemen ilk zincirimizin tepesine kaydırma yapıp ipimizi keseceğiz. Bir zincir çekiyorum ve ipimi çok uzun olmayacak şekilde kesiyorum. Hemen elimle düzeltiyorum. İpimi arkada gizliyorum. Temiz bir görüntüsü olsun istiyorum çünkü. Hemen şu aralardan ilerletelim.
Şuradan bir daha geçelim. Evet. Elimizi şöyle düzeltelim. Uçlarına şekil verelim. Hep söylüyorum. En iyi örgüde en iyi örgü elle yapılan, en iyi ütü elle yapılan ütü. Şimdi bakın burada bundaki ipim biraz daha farklıydı. O yüzden biraz daha duruş farklı olabilir. Şimdi bunların e, isterseniz birleştirmesi nasıl olacak onu da bir şöyle göstereyim. Belki başka bir videomun sonunda yine göstermişimdir ama ilk defa bu videodan beni takip edecek olanlara da kolaylık olmuş olsun. Şimdi e, düz tarafları bana bakıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunları ne yapıyorum? Şu şekilde elime alıyorum. Ve buradaki ilk kısımdan, ilk boşluktan, iki zincir çektiğimiz ilk boşluktan ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledim. Şimdi kaydırma yöntemiyle de ilerleyebilirim. Karşılıklı, bakın buradaki ilk trabzanın tepesinden karşıdakine direkt sık iğne yöntemiyle bu şekilde her birini karşılıklı sık iğne şeklinde de ilerleyebiliyoruz. Devam ediyorum bakın. Birkaç tane yapıp göstereyim, sonra sökeceğim çünkü ben bunu şu an ilerlemeyi düşündüğüm bir model şey değil yani. Size göstermek için yapıyorum. Şuradan ilerledim. Şimdi bakın. Bu şekilde sık iğne şeklinde ilerlediğiniz zaman şurada hafif bir e, sırt oluşmuş oluyor. Ama bir de öbürünü göstereyim. Mesela şöyle yakından göstereyim bakın. Şu şekilde. Bir de kaydırma yöntemiyle nasıl yapabiliriz? Hemen ipi oraya kadar söküyorum. Şimdi yine karşılıklı olarak ilerliyoruz arkadaşlar. Bakın buradan hemen giriyorum. Karşıdakine hemen kaydırdım. Yani sık iğnede ne yapıyorduk? Bu şekilde alıp üst içinden geçiriyorduk. Burada geçirmiyoruz. Direkt ikisini birden geçiriyoruz. Şuradan giriyorum. Şuradan geldim ve şöyle çıktım. Buradan geldim, ikisini bir çıktım. Sık iğneden farkı bu. Bu biraz daha e, düz bir görüntü veriyor. Şöyle elinizde düzelttiğinizde bu daha düz bir görüntü veriyor. E, tercih sizin, hangisi daha hoşunuza giderse tabii ki onu deneyin. Kaydırma yöntemi bana göre bence daha iyi duruyor. Ama eğer ipler, şeyler, motifler aynı renkse, aynı renk değilse şuradan çünkü ipin e, diğer taraftan görüntüsü oluşuyor.
Aynı renk ipte, yani şu kenar bordürleri aynı renkse kaydırma yöntemini tavsiye ederim. Aynı renk değilse diğeri daha mantıklı duruyor. Ben şimdi bunu söküyorum. Sadece amacım size göstermekte. Motif bence gayet güzel. Şu da olabilir. İç kısmı tek renkle yapılır. Şu kenar bordürü farklı renkle gelirse o da çok güzel duracaktır eminim. Onu da bir denemeyi düşünüyorum daha sonra. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı, beğenide bulunmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ee, teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.